Bana arkanı dönme. Ne olur.
Sana arkamı döndüğüm gün benim de sonum olur, tamam mı? Ben seninle bir ömür geçireyim diye çıktım bu yola. Bir ömür.
Yusuf nerede?
Havva'yla çıktılar biraz.
Dışarıda yiyecek demek çocuklar.
İnşallah senin dediğin gibidir Yılmaz Beyciğim.
Hayırdır yenge? Ters bir durum mu var?
Ha yok çocuğum. Rüzgar biraz huzursuzdu ya dün akşam. Onlar da gerildiler. Baktım ikisinin de suratı bir karış.
Olur böyle şeyler yeni nişanlılar arasında. Rüzgar da bir süre sonra alışır zaten havaya.
Bir gelsene. Ne var? Gel gel.
Ee, Bade gelmiş bugün ha? Biraz evvel telefon etti, teşekkür etti.
Görüştük anlaştık yengecim. Bundan sonra bizimle çalışacak.
Bade bu Celal Bey'in kızı mı?
Ha, o Bade. Ee, sevdiniz mi? Beğendiniz mi kızı?
Sevmemek mümkün değil. Hem çok akıllı hem de çok güler yüzlü.
E dedim sana oğlum. Peki Yusuf? Yusuf da beğendi mi?
Benden kurtulmak o kadar kolay olmayacak Cesur.